Şimdi arkadaşlar herkes sormuş, demiş ki
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
yani yeni klasörler açıyoruz mesela, bunları biz nasıl silebiliriz?
Kollarımı sormayın, onlar da parçalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
Böyle sorular aldım.
Sokaklardaki insanlar da hep bozdu.
Mesela şimdi düşünün ki böyle böyle bir sürü dosyalar var.
Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu.
Şimdi tekrardan biraz daha.
İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozum.
Ya bu kadar dosya, bunları tek tek silmeye kalksak mesela hepsine tek tek şöyle mesela sil desen bu olmaz yani, bu çok zor olur.
Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla. Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana. Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara.
Basit bir yöntem söyleyeceğim arkadaşlar.
Sonra sıktım havaya kaleşnikovla.
Adım adım, hatta şöyle ufak bir not defteri açalım.
Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Ay yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala.
Şarkıya güldüm arkadaşlar bir tık, kusura bakmayın.
Şimdi ise altımızda Mercedes. Getto'yla geziyoruz İstanbul'u baba.
Şimdi birinci adım. Şöyle
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
mouse'umuzun sol tıkı ile
Kollarımı sormayın, onlar da parçalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
bütün,
Sokaklardaki insanlar da hep tozlu.
pardon, sağ tıkı ile bütün her şeyi seçin.
Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenlere bozum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla.
Şöyle mesela sol tıkına tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle hepsini hiç indirmeden mouse'u aşağı kaydırıyorum.
Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana. Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara.
Ondan sonra ikinci adım.
Sonra sıktım havaya kaleşnikovla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara.
<laughs>
Ay yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala.
Şimdi ise sağ tık ile basıp sile basıyoruz.
Şimdi ise altımızda Mercedes. Getto'yla geziyoruz İstanbul'u baba. Elimde sigaram, yanımda çakmam.
Gördüğünüz gibi silin.
15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
183 tane öğeyi hızlı bir şekilde sildik.
Kollarımı sormayın, onlar da parçalı.
Şu an tabi biraz yavaşlıyor bilgisayarım benim, biraz yavaşladı arkadaşlar.
Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep tozlu.
YouTube hesabını daha böyle fazla uğraştığımız için.
Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu.
Neyse, geri dönüşüm kutusu.
İstanbul'un mafyaları diye gezenlere bozum.
Geçenki videoda ne öğretmiştim ben size arkadaşlar? Şimdi hepsini seçtik.
Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla.
Bu arada Ctrl A, onu da hemen şimdi öğreteceğim. Bunu tüm ögeleri geri yükle.
Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana.
Öğretmiştim bunu ben size.
Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara. Sonra sıktım havaya kaleşnikovla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Ay yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala.
Arkadaşlar bu şarkı beni <laughs> keyiflendiriyor o yüzden.
Şimdi ise altımızda Mercedes. Getto'yla geziyoruz İstanbul'u baba.
Şimdi buna bastık. Tamam, şimdi alternatif adımlar.
Elimde sigaram, yanımda çakmam.
Birinci adım.
15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
CTRL tuşu sol
Kollarımı sormayın, onlar da parçalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
altta olacaktır.
Sokaklardaki insanlar da hep bozdu. Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu.
Artı
Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenlere bozum.
A tuşuna basıyoruz.
Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla.
Bunları yazıyorum ki arkadaşlar daha açıklayıcı olsun.
Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana.
Ctrl A.
Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u Soymaya. Selam verdim ucube dostlara.
İkinci adım farklı olması açısından, yani isterseniz ilk adımdaki ikinci adımı yapabilirsiniz.
Sonra sıktım havaya keleşli fokla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Ay yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala. Şimdi ise altımızda Mercedes, getto'yla geziyoruz İstanbul'u baba.
Biraz yavaş yazıyorum çünkü tek elle yazmak durumundayım. Yapabilirsiniz ama farklı olsun diye
Elimde sigaram, yanımda çakmam.
del
15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
tuşuna basınız.
Kollarımı sormayın, onlar da façalı.
Del tuşu da backspace tuşunun üstündedir.
Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep tozlu. Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenleri bozdum.
Bir saniye arkadaşlar.
Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla. Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana.
Backspace tuşu
Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara.
şurada oluyor arkadaşlar. Ben şimdi kameram yok.
Sonra sıktım havaya keleşli fokla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Ay yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala.
Del'e bastım direkt. Bakın arkadaşlar. Del'e bastığım anda 230 tane öğeyi aynı anda sildi.
Şimdi ise altımızda Mercedes, getto'yla geziyoruz İstanbul'u baba.
Geri dönüşüm kutusu da burada. Mesela buna da CTRL A deyip del deyince 72 öge dedi.
Elimde sigaram, yanımda çakmam.
Bir 72.
15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım.
Heh.
Kollarımı sormayın, onlar da façalı.
Bu kadar arkadaşlar.
Peşimdeydi İstanbul'un amcaları.
Yani buna hiç uğraşmaya da gerek yoktu aslında.
Sokaklardaki insan.
Biri arıyor. Neyse. Şunu direkt şöyle de silebiliyordunuz. Telefona baktıktan sonra muhtemelen olur. Herkese iyi şey yap, çalış.